Merhaba, ben Orman. Gördüğünüz gibi ben yanıyorum. Bunu engellemek için bir yanan orman gördüğünüzde direkt Alo 177 orman yangın ihbar hattını aramanız gerekir. Görüşürüz.
Ben Tostos Anne. Bugün sizlere nasıl yumurtalarımı kumsala bıraktığımı anlatacağım. Yumurtalarımı gece kumsallarda açtıklarım çukurlara yumurtalarımı bırakırım. Ayrıca bir defasında 100 yumurta bırakabilirim.
Merhaba, ben baobab ağacı. Hayat ağacı olarak da bilinirim. Bir zamanlar binlerce yıl yaşayabilirdik. Ama şimdi neslim tükenmekte. Küresel ısınma ve soğuma sonucu oluşan iklim değişikliği bizleri yok ediyor.
Merhaba, ben Panda. Pandaların temel besin kaynağı olan bambu ormanları insan tahribatı ve küresel ısınma nedeniyle yok oluyor. Neslimiz tükenmek üzere. Lütfen buna izin vermeyin.
Merhaba, biz Javan gergedanıyız. Sayımız 60'tan az. Dünyanın en nadir memelileriyiz. Kaçak avcılar boynuzumuza değer verirken müteahhitler ise yaşadığımız ormanları yok ediyor. Her iki durumda bizim ölüm hükmümüzü veriyor.
Günümüzde yapı bina fazlalıkları doğamızı yok ediyor. Tabii dengeyi bozuyor. Tarım ve hayvancılığın sonu geliyor. İklimler değişiyor. Lütfen ağaçları kesip bizi yüksek binalar içinde büyütmeyin.